Hepinize merhaba dostlar. Tesla Model Y Juniper'ı bekleyenler için çok güzel bir haberim var. Araç geçtiğimiz hafta Avrupa'da şasi numaraları tanımlanmaya başlandı ve aracın şu anda teslim tarihi bile verilmeye başlandı. Bunun dışında daha güzel bir haberim var. Avrupa'da tip onayı alan bu araç resmi olarak artık tip onayını aldığı için direkt satılıyor ve teslimatlarla insanlara veriliyor. Hatta bu haftada insanlara teslim edilmesi ve Avrupa'da birçok Model Y Juniper'ın sahiplerinin hani bir buluşması bekleniyor dostlar. Bunun dışında daha güzel bir haberim var. Mart'ta belki, şu anda bir tahmin, Mart'ın ortası gibi envanterden direkt sipariş alımları açılabilir ve siparişler alınmaya başlanabilir. Yani envanter yerine bunlar başlayabilir. Ancak herkesin beklediği bu ikinci el Model Y satışının şu anda bilgi yok ne yazık ki. Şu anda kesin olan şeyi söyleyebilirim. Mart ayında, en geç Nisan ayı gibi ben açıkçası kendi fikrim bu, Model Y'nin siparişlerinin başlayacağını düşünüyorum Juniper'ın. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce ne zaman açılır ya da bu tarihlerde açılır mı? O zaman aşağı yorumları bekliyorum dostlar. Abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.